Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ben Eren. Bugün sizlerle Forza Horizon 5 yeni bölümündeyiz ve hatırlarsanız önceki bölümümüzde yarışlarımızı yapmaya devam ediyorduk ve yani hikayeleri bitireceğiz demiştik. Bu arada ben kısayım biraz, ha, müzik bana bangır bangır geliyor şimdi. Şimdi ben birkaç tane araba aldım, onları da göstereyim size. Şunu alalım öncelikle. Onu kullanırız. Yoksa ödül mü geldi sadece? Ya ucuzdan arabalar almıştım. Ama onları gösterecek mi? Göstermedi de. Güzel. Araç uzmanlığımız varmış. Verelim. Aa, gerçi bunda şey yok değil mi? Tüh. Mevcut puan 57 mi? Nasıl ya? Bayağı var. Şimdi yine iletim merkezinde bir sürü şey var. Hediye verildi değil mi? Evet. Jaguar E-Type verilmiş herkese. Bunu da birine vermiştim. Haberlerde niye şey gözüküyor? Şöyle baktık. Şans çarklarını çevirelim. 100.000 güzel. İşte istediğim korna geldi. Dur onu takacağım. Bu bir. Aha Volvo'lu da oğlum güzel ödüller veriyor bu sefer, hayret. Aa, ama bak şimdi yani olmadı. Bokunu çıkardı, tamam. Bir kere verdi yani, bir kere. Kornayı nereden takıyorduk ya? Ha. Şimdi bak o şey. Gelen sesleri göstereyim size. Bendeki şuydu. <laughs> Bunlar da güzelmiş. Şu var. İşte. Bak biri şu. Müzikli kornalarda mı o? Şu da güzel.
Bu da güzel. Tamam. Bu Battletoads'u da bilmiyorum. Abi o Vololo sesi nerede? Vololo. Nerede? Vololo. O da güzeldi. Burada değildir. Morlar, morda var diyordu ama. Burada olması lazım. Heh. Bu zaten şeydeki, Age of'taki. Ama ben tabii ki bunu yapacağım. <laughs> Güzel, tamam. Şimdi oyuna da bu arada uzun zamandır giremedim. Sınavlar, carçurt derken. Hayır hayır hayır. Bir kapat. Hikayelerimizden devam edelim biz yine. Nerede hikayelerimiz? Ha tabii ben de şey yapacaktım, o kaldı. Neyse yapacağım onu da. Şunlarda iki yıldızlar var, onları 3 yapacaktım. Olsun.
What's up? How's my #1 superstar? Street scene machine? Racing secret weapon?
Sonrakini de yaparız.
Meet me at G-Town? Cool. Cool. See ya.
You mean Guanajuato? Jay? You there? Jay? You mean Guanajuato? Jay? You there? Jay?
Tamam. Biri bana hediye etmiş araba. Ne hediye ettin? Ya tamam hadi gidelim. Ona gidelim, lanet olsun. Ondan sonra gideceğim hikayeye. Tamam. Uçuyordum. <laughs> Oyun kesti orada.
Oh, please tell me, please, please tell me.
Yani iyi bir şey olduklarını zannetmiyorum. Zaten bende olan bir arabayı yollamış olacaklar.
Wow, that's generous. Well, just the spirit of Horizon, isn't it? Shall we send a thank you?
Ya bari yeni gelen oyunculara yollasınlar da yeni gelen oyuncu şey yapsın. Aa, bu bende yoktu galiba. Tamam, bende olmayan bir arabayı yollamış. Güzel. Bu iyi. Şöyle bakalım. Evet bak bende yokmuş bu araba. Çok güzel. Seviye atladık bu arada. Onu da o yüzden de şans çarkı çevirelim hemen. Ey ya 300 bin. 300 bin geleydi. Tamam şimdi gidip artık hikayeyi yapabiliriz.
Tamam. Pablo. Dur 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 dur. Müzik giriyor orada.
There they are. So, some street racers just turned up.
Huh. Are they friends of yours?
No, we're not friends. And we're not street racers, Jamin. We're the Born Fast Racing Society.
Ya geç tamam he he.
Yeah, more like born rich.
<laughs> Mira, amigo, you're in my country now. So throw down on the road or go home.
Racing sounds good. Let's do this.
Gel dedim. Ben ama şimdi oyunu oynamadığım için uzun süredir haberiniz olsun yine şey yapabilirim.
Get to your cars then. Now, Born Fast.
Or dead last, mi amigo. <laughs> Vamos, let's go.
Adamın arabası benden hızlı.
Okay, before you ask, I have no idea what that guy's problem is, and I'm completely innocent.
Wait, who is this guy?
He's Tristan. Let me start from the beginning. A few years ago, I went to this midnight meetup in London. Heard it might be cool. Turns out, it was just a spoiled rich kids convention.
So you beat him in a race?
Checkpoint'ler var.
Well, yeah, but it was one race. You and I win and lose all the time. We don't go around being jerks about it.
How come they've never been to Horizon?
You ask me. The festival can do without these types.
Steady on, Jay. Let's see if they can
Oo, araba dönemedi ki. Yani oradan da dönemiyorsa bu araba,
drive.
Corner coming up. Let's see his turning circle.
arabanın ben şeyini anlayamıyorum yani. Checkpoint kaçırdım saydı değil mi orada galiba? Bana verdikleri araba o kadar kötü ki yani hiçbir şey yapamıyorum. Gerçekten hiçbir şey yapamıyorum arabayla. <laughs> Dırılılın, dırılılın. Güzel, tamam. Yarış da zaten bitti de. Aa.
Tamam, 3 yıldız aldık, güzel.
Skills, Pablo. We just need to get you a real street machine.
I'll build a Chilo hot rod from scratch. Don't worry. Mi padre will pay for everything.
No need.
Lan skill değil be.
Come down to Street Scene. We'll hook you up. How about you, Tristan?
I don't think so. I'm not going to stoop to racing you. You're not even in that ridiculous Hall of Fame of yours.
Nasıl onur listende değil? Abi onur listesindeyim ben. What the fuck? Kafan mı güzel senin?
So the Born Smug crew aren't done yet. Tristan has organised another showdown at the stadium. You can head there now. Or, this is weird, but I got a call from the kid you'll be racing. Says he wants to talk to you. Your choice. But it sounds like a trap to me.
Peki bir dakika, bizim bu şeylerde, hikayelerde bunu da yapmamız gereken bir şey var mı? Ha, direkt tamamla değil mi? Tamam. Çünkü mesela atıyorum bu şeyde kestirmelerden gittiği özellikle belirtmiş ya. O yüzden bunları tekrar yapmam gerekecek. Burada mesela şeyde, test sürücüsünde 10 harika yetenek serisi elde edin diyor mesela. Ha, burada da şeyleri, fotoğrafları iyi çekemediğim için bir daha yapmam gerekecek. Ama burada direkt yen oldu işte, tamam. İşte ya seçelim, fark etmez. Hadi buraya gidiyorum. İkisini de yapmam gerekecek zaten tamamen tamamlamak için hikayeyi. Tabi bir dakika, şu altımızdaki arabayı bir değiştirelim de. Çünkü yarışta kazandığımız yetenek puanları şu anki kullandığımız arabaya yazılıyor, o yüzden. Tamam, Koenigsegg'i alalım. Ha bak mesela Huracan Performante'yi aldım. Performante. Şu ucuz aldım yani bunların hepsini. Koenigsegg Jesko alalım ki. Jesko'nun galiba şeylerini açmadık daha, evet. Bakayım yine. Aa, açmışım. Dur. O zaman değiştirelim hemen başka bir arabaya. Hangisini açmadık ki? Mercedes'in var mı? Divo Bugatti. Tamam, bunu açmamıştık, hatırladım.
There you are. Ready to take on another of the Born Fast racers?
Sure, Tristan. I enjoy the competition.
Meet Charles Ward. Original Born Fast crew. Never defeated, isn't that right?
He means we went to school together. <sighs> Let's just get this over with.
Gel bakalım. Abi altındaki ya o arabayla mı yeneceksin beni? Hadi gel.
Born Fast.
Or dead last.
<clears throat> Ohoy, işte böyle geçerler adamı. Altındaki de kayıyor bu arada araba.
Don't give them an inch, Charles. I want you to win.
Hey, you don't seem to be enjoying this. Loosen up. Racing is supposed to be fun.
<laughs> You have no idea. I'm not even rich. My dad used to work for his dad. <laughs> I'm just as happy hooning around in a Skyline as a Lambo.
Huh. You should check out Street Scene, Charlie. They're all about that.
Araba kayacak diye hızlı yapamıyorum ki dönerken. Yavaşlayıp dönmem gerekiyor full yani. Bak mesela burada olduğu gibi. Araba tam bir drift arabası çünkü o yüzden yani yapacak bir şey yok. Neyse bitti.
<laughs> Ah, well, I'm sure you did your best, Charlie. I'll give you some pointers later.
Devam. Heh, bak bana şöyle bol bol süre ver ki. Yani ben kötü yarışmıyorum. Ama oyun bana süre vermediği zaman ben 3 yıldız yapamıyorum öylece. Ne anlamı kaldı yani o zaman da.
So, I tried ignoring his calls, but Tristan Whiny Baby won't let this thing go.
Have you tried not calling him names?
No. Why would I try that? Got loads more good ones where that came from. Anyway, he's putting up a new racer for you to destroy.
Ya he he. Yok geçecekmiş aynen. Aynen bak bunu açacağız. Ya iyi bir araba ver be. Oy 15 puan lazım bize.
Sürmekle uğraşamam. Nerede bu? Ama önce şey yapacağız. Charles'ın istediğini yapacağız o yüzden. Charles'ın talebi. Bunu yapalım önce.
So, there's this thing. Just wanted to chat about it. Get in your motor, I'll tell you on the way.
Peki.
What's on your mind?
Do you really not mind it if you lose?
Well, I don't love it, but no one wins every time.
You don't understand. I'm not one of them. I went to Tristan's school on scholarship, but we clicked. We get on well. So they let me in the crew, and it was fun for a while, but I can't keep pretending.
So, why don't you leave?
<laughs> It's not that easy. Tristan was a mate until this thing with Jamin set him off the deep end. I thought maybe if I hand him a big surprise win, with your help, of course.
Are you asking me to throw the race?
Yeah. No, you're right, it's stupid. Hey, good luck in the race, superstar. You won't need it.
Thanks, Charlie. I'll think.
Gereksiz olmuş.
There you are. Get on the line. Don't give them an inch, Charles. I want you to win.
İlan gel kazan bunda da hadi. Hadi git önden.
Only winners.
Bir dakika, bir şeye bakmak istiyorum mükafatlar. Burada Charles'ın kazanmasına izin mi vereceğiz yoksa tamamlasam yetiyor mu? Charles'ın talebi bölümünü tamamladı. Tamam, o zaman Charles yensin bunda.
Yeah, Tristan, I know.
Ama süre var işte. Gerçi evet, süre olduğu için yani 3 yıldızın altına düşemem, kusura bakmasın.
So, what was that little meeting all about?
Charles asked me to throw the race.
Really? Wow. Are you going to?
Not sure. To be honest, I think he'd have more fun in street scene.
Satamam çünkü süre yani. Tamamen şu an süre oynadığım için. Yani beni geçip süreyi de yetiştirebileceğimi bilsem satarım ama geçemiyor ki. Süre yetişmeyecek bu seferden. Ha bakalım ama son ana kadar beklerim. Eğer ki yetişebiliyorsa ve süreyi de yetiştirebiliyorsam salarım o zaman. Oo, niye öyle oldu ki bir anda şeye girince yavaşladı.
Gel lan. Geç böyle çabuk.
Well done.
Tamam.
I knew you could do it. But don't take this the wrong way. I think they were holding back.
Sonunda burada da 3 yıldız kazandık. Bir çocuğu normal yendik. Talebini deyince de yenmesine izin verdik. Kazansın bakalım. Tamam. Şimdi diğerini yapalım. Bunu da yenerim ama. Bunu da yenerim. Acımam. Beni ilgilendirmez kardeşim. Öyle şeymiş meymiş. Hadi o gariban çocuk. Bunda ama yani bunda yenerim. Acımam.
Superstar. No Jay again. Shame. Guess he's so busy being a famous Horizon racer he doesn't have any time for any actual racing.
You know, it's a big festival, Tristan.
Oo, verdi araba bak.
There's room for both of you.
Tell him that. Tell him I'll take my invite to the UK festival while he's at it. It's only 3 years too late.
Wait, he never...
Tristan, your personal issues bore me. I am ready to race now.
Oh, hey.
This is Antonia Ritter. She's lead driver in the racing team she owns. You've had a decent run with the Born Fast crew, Superstar, but this is where it ends.
Ya he he gel.
Born Fast.
Or dead last. Now, out of my way, please.
Ay senin bu triplerini, sırf o triplerin yüzünden seni yeneceğim ya Antonia. Gel buraya.
Yo, how's the race? Sorry I couldn't be there.
Was...
Jay, did you invite Tristan to Horizon UK?
What? I don't know. Was I supposed to? He can decide where he goes. He's a grown-up, isn't he?
Yeah, but you're both acting like whiny little... Ah, we'll talk later. This lady can drive.
Yeah, okay.
Araba sürebilir değil.
Speak soon.
Bu kadın sürebiliyor diyecekti. Yanlış dedi orada. Ha geçeceğim ama sıkıntı değil.
I am the superior driver. I have carefully examined this route. There is no doubt that I will succeed here.
Ya sus. Konuşurken geçiriyorsun daha ya.
You knew the route ahead of time? That's not fair.
Incorrect. I have studied every possible permutation of courses along the Mexican road network as a part of my pre-race preparation.
Ha ha. Aynen aynen aynen. Tamam. Sus da.
I will ignore no opportunity to demonstrate I am the better driver.
Wow. I spent hours choosing a car horn.
Dönmedi. Döner diye şey yaptım ama yavaşlamak gerekiyormuş orada. Peki. Ne oldu?
You beat me. How did you beat me?
Ne oldu?
Show me what you did on those corners. I want to know everything.
Hey, Antonia. If you want some extra practice, come to Street Scene.
I will consider it. Novelty horns sound fun.
Anca nasıl yani? Şöyle bana, nasıl yani? Şöyle bana. Annem işte seni. Salak salak trip şey yapacağına, ego kasacağına yarışsaydın sen de.
Hey! So I texted Tristan, but my message came out really sarcastic, and long story short, he's sending another Born Fast racer after you.
Tamam, gideceğiz. La şu altındaki arabayı ver bari. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Bölüm bitirir miyiz? Ya bitirmeyeceğim. Bu son olsun. Normalde 20 dakikalık bölümler halinde çekecektim de. Unuttum yine bitirmeyeyim.
Don't sleep on this driver, Will.
Burada bitirecektim de.
I mean it. Take them seriously.
Tris, my man, relax. I'm the best racer in North or South America.
Relax. Ya kes kes.
Nice to meet you too, William. Shall we do this?
Kes. En iyi yarışçı kendisiymiş. Ha. Gel.
Born fast. Or dead last. You know it.
Do it. Go, go, go!
Jamin, it's me.
Hey, what's up? How's the race going?
I know you're watching, Jamin. Don't pretend. Wow, this guy. Is he for real?
He is a bit intense. Rich dad, sister's a bit of a character, and he has a whole system for racing too. He takes this very seriously.
<laughs> More than very seriously, I think.
Geçtim. Bu muydu yani? Yahu anca vallahi hepiniz boş lafsınız ya. Yarışmaya girince abi ayağınız çalışsın ya. Ayağınız eliniz çalışsın, ağzınız değil. Bu arada oyundaki galiba optimizasyon sorununu düzeltmişler ya. Şu an düşük ayarlarda daha iyi performans alıyorum yani, onu söyleyebilirim. Normalde hep 60'ın altına düşerdik. Şu an stabil 90-100 arasıyız. Düzeltmişler biraz en azından. Oo, daha o virajı dönecekti. Ben ikinci virajı dönüyorum o adam dönerken oraya. Boom.
Oh, impossible. This doesn't represent me. This doesn't represent me. Don't put this on my record.
<laughs> It was fun, William. Perhaps another time?
Devam. O zaman burada bitirelim sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki bölüm biraz daha kısa olacak. Hatta buradan sonraki bölümler de kısa olacak.
But there's another of Tristan's friends storming around the festival, looking for Kira.
You mean our Kira? Kira Harrison?
Yeah, that's what I said. But no, definitely Kira. Can you go and deliver the bad news? This next racer is kind of intense.
Tamam, konuşuruz. O yüzden ya bundan sonrakilerde en azından daha şey yaparsak 3 tane yarış kalmış zaten. Ha, 3 tane yarış yaparız. Bir tane işte böylece hikayeleri bitirmiş oluruz. Bir iki tane de yarış yapar. Yani bundan sonra 20'şer dakikalık bölümler şeklinde gelecek. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Videoda benim kanala abone olmayı unutmayın.